Bak sadece böyle iş olarak ben bağımızı kopardık sanıyordum ama sen hepten ne var ne yok koparmışsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi bu videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde uçan arabanın test sürüşünün başarılı olması Taner'in karşısına yeni fırsatlar çıkaracaktır. Ama Veysel ve Ramazan'da bu durum tam tersi yönde olacaktır. Hayat amcaoğullarını bir hayli zorlarken Taner'in karşısına beklenmeyen fırsatlar çıkacaktır. Taner bu fırsatları kabul ettiği takdirde vazgeçmek zorunda kaldığı şeyler olacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizisini sevenler diziyi T R T bir'den cumartesi akşamları izlemeyi unutmasın.